Fatih Sultan Mehmet Han'ın Rabbine verdiği söz. Sözün sözümüz olsun ey koca sultan. Ya Rab, senin yolunda AŞK ile baş vermektir benim tek isteğim. Dini İslam'ın yücelmesidir tüm gayretim. Allah'ın evliya ordusunun himmeti ve yardımıyla küfür ehlini kahreylemektir niyetim. Çünkü benim peygamberlere ve veliyullah'a AŞK ile bağlılığım var. Fatih Sultan Mehmet Han'ın 572 yıl önce Nûru'l-Hüdâ'ya yazdığı beyit. Ey cemali nuru çeşmi evliya, el medet, ey madeni nurul hüda. Ey hak-ı payı tutiya ya asfiya, el medet, ey madeni nurul hüda. Ey keremkân Resul-i Kibriya, senin kemterindir bu meçhul denen pür hata. Dergahında iltica eyler cümle ata, el medet, ey madeni nurul hüda. Eyvallah sultanım, eyvallah. Bu da Meçhul Sevgili'nin Nûru'l-Hüdâ'ya yazdığı 2024 yılındaki beyti. Efendim, ben senin hasretine dayanamayıp yıllara bağlanmışım. Sanki ceza yatıyorum bir dört duvar arasında. Sultanım, biz sizi görüp tanımasaydık ne yapardık bu dünya zindanında? Baksanıza, ellerim prangada, gönlüm firarda, ruhumsa yolunu kaybetmiş gecenin karanlığında. Sense benim karanlık gecemin aydınlığı oldun ey Nûru'l-Hüdâ. Soğuk bir kış gününün esaret akşamında uzanırken ranzamda, AŞK ile mana alemine daldım bir anda. Nuru hayalimde gördüm, Risale-i Nurları yazıyorduk üstadımla. Hep sen vardın ey Nûru'l-Hüdâ, Risale-i Nur'un her satırında ve her bir sayfasında. Namazlarımda naz ile niyaz ederek yalvarırken dualarımda Allah'a, hep sen vardın seccademe dökülen gözyaşlarımda. Bu gece seni okurken Kur'an-ı Azimüşşan'da, Miraç'ta seni gördüm tam karşımda. Ey güzeller güzeli Nûru'l-Hüdâ. Hak aşkıyla kalbim dayanamayıp dolup taştığında, kağıt ile kalem tam zamanında yetişiyor imdadıma. Ben hep senin aşkını yazıyorken bu dağlara, taşlara ve bu satırlara, acaba bir gün birileri okur mu ki bunları? Söylesene be Nûru'l-Hüdâ.
Çaresizliğe düştüğümde sığınınca Sübhanıma, işte o an hep seni buldum yanı başımda. Huzur-u mahşerde ben nasıl çıkarım senin karşına? Günahkar da olsam bana da kulum der misin acaba ey Nûru'l-Hüdâ? Risale-i Nurlar hep seni anlatmakta aslında. Bediüzzaman Said Nursi diyorlar üstadımın adına. Rabbim nübüvvet mührünü basmış bu aleme Hazreti Muhammed Mustafa'yla, velayet mührünü ise yine Hazreti Ali'ye vermiş o Nûru'l-Hüdâ. Ya Rab, ben hep aşk ile çıktım senin huzuruna. Nuru ahsenin var Muhammedül Miracında. Sen benden köşe bucak kaçıp saklansan da meçhul sevgili seni buldu. Boşuna kaçıp saklanma ey Nûru'l-Hüdâ. Yazan Hazreti Aşk, dinleyen Hazreti Aşık. 26.06.2025 Perşembe, saat 03.04, Osmaniye 1 nolu T tipi kapalı ödül evi C17 koğuşu. Paşam, eğer alem bendeki aşkı görseydi, bahçelerde ne gül biterdi ne de bülbül öterdi. Eğer Mecnun bendeki bu aşkı bileydi, vallahi Leyla'dan köşe bucak kaçardı. Eyvallah sultanım, eyvallah hünkârım.